A R N T V'den hepinize merhabalar. Gün içinde Suriye'de ve Rojava'da baş döndüren bir diplomasi ve çarpıcı gelişmeler yaşandı. Bunları video haberlerimizde, canlı yayınlarımızda sizlere aktardık. Şam'ın geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara yaptığı açıklamayla Suriye Demokratik Güçleri D S G ile tüm sorunlarımızı çözeceğiz açıklamasını yaptı ve ilerleyen saatlerde e, D S G ile yapılan anlaşma duyurulacak demişti. O anlaşma duyuruldu ve on dört madde açıklandı. Bu anlaşmaya dair e, Suriye Demokratik Güçleri D S G'den herhangi bir açıklama gelmemişti ve bunu haberlerimizde belirtip e, bu durumun dikkat çekici olduğunu belirtmiştim. Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani bu anlaşmaya ilişkin ilk kez konuştu. O e, açıklamanın ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. İkinci olarak da bu anlaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı telefonla aradı. E, bu görüşmenin ayrıntılarını da sizlere aktaracağım. Ahmet Şara'nın Almanya ziyareti de son dakikada iptal edildi. Bunun ayrıntılarına da hep beraber bakacağız değerli dostlar. İlk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz e, Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani katıldığı Ronahi T V'de e, bu mutabakata ilişkin, bu anlaşmaya ilişkin dikkat çeken açıklamalar var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani, Şam yönetimi tarafından açıklanan on dört maddelik entegrasyon ve ateşkes e, mutabakatına ilişkin açıklama yaptı. Ronahi T V'ye görüntülü bir mesaj gönderen Mazlum Kobani mesajında şunları belirtti. Sevgili halkımız, değerli dostlar, ayın altısından bu yana şiddetli bir savaş yaşıyoruz. Çok sayıda şehit ve yaralı verdik. Yarın Şam'a gitmeden önce halkımızla bazı hususları paylaşmak isterim. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Bu savaş bize farz kılındı. Önüne geçmek istiyorduk. dört Ocak'ta Şam'da yaptığımız son toplantı sonrasındaki toplantılarda, Hewler'deki toplantıda da bu savaşın önünü almak istedik. Ancak ne yazık ki bu savaş birçok güç tarafından planlandığı için bu savaş bize farz kılındı ve bugüne e, gelmiş bulunuyoruz. Bu savaşın bir iç savaşa dönüşmemesi için öyle planlanmıştı. Daha fazla ölüm ve sivillerin anlamsız kayıplarının e, yaşanmaması için savaşın sonu da belirsizdi. Deir ez-Zor ve Rakka güçlerini Heseke bölgesine geçirme konusunda bir ittifaka varıldı. E, sonuna kadar e, kazanımlarımızı koruyacağız. Elimizden geleni yapacağız.
E, buna gücümüz var. Bu bir direniş. Nasıl geçmişte e, kalan on dört yılda başardıysak bundan sonra da başaracağımıza inanıyorum dedi. Evet değerli dostlar, D S G Genel Komutanı e, Mazlum Kobani'nin açıklamalarının devamında da şunları dile getiriyor. Abdi Şam'dan döndükten sonra yapılan anlaşmanın içeriğine dair açıklama yapacağını da ifade ediyor. Suriye Geçiş Hükümeti Suriye Demokratik Güçleri ile ateşkes ve entegrasyonu kapsayan on dört maddelik bir anlaşmaya varıldığını duyurmuştu. Bu anlaşma sonrası D S G kanadından e, gelecek açıklamalar bekleniyordu ve bu açıklamayı e, ilk olarak sizlerle paylaştım değerli dostlar. E, ikinci haberimiz de Cumhurbaşkanı Erdoğan bu anlaşmaya ilişkin e, bu anlaşmanın detaylarını konuşmak için Suriye e, Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı telefonla aramış. E, onun detaylarına beraber bakalım. Yaşanan gelişmeler üzerine İletişim Bakan, e, Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile görüştü. E, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir televizyon görüşmesi gerçekleştirdi denilen açıklamada görüşmede Türkiye ile Suriye ikili ilişkileri ve Suriye'deki son gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğü, birlik, beraberlik, istikrar ve güvenliğine önem verdiğini belirtti. Cumhurbaşkanı e, Suriye topraklarının terörden tamamen arındırılmasının hem Suriye hem bölgenin tamamı için gerekli olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin Suriye'ye e, terörle mücadele başta olmak üzere birçok alanda desteğini artırarak süreceğini belirtti. Evet değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Ahmet Şara'ya bunları söylemiş, desteğini e, tekrar etmiş. E, bunun ayrıntılarını da sizlere aktarmış olalım. E, diğer bir yandan da Ahmet Şara'nın Almanya ziyareti son dakikada iptal edildi. Rudaw'ın aktardığı habere göre Şam'daki hükümet çevreleri iptalle ilgili organizasyonel e, nedenleri gerekçe gösterdi. E, Şara'nın yarın Berlin'de e, Başbakan Olaf Scholz, e, Scholz ile bir aya bir araya gelmesi bekleniyordu. Ancak Federal Basın Ofisi'nden yapılan açıklamada ziyaretin Suriye tarafının talebi üzerine süresiz olarak ertelendiğini belirtti. Şam'dan yapılan açıklamada ülkedeki yeniden yapılanma süreci ve devlet kurumlarının yeniden inşasına yönelik acil işler nedeniyle ziyaretin gerçekleşmediği belirtildi. Berlin'deki diplomatik kaynakların ise e, Şara'nın ülkeden ayrılmasının şu anda güvenlik açısından riskli e, görüldüğü ifade edildi. Son günlerde Rakka ve Deir ez-Zor'da yaşanan çatışmalar ve Suriye Demokratik Güçleri S D G ile tüm e, entegrasyon anlaşmalarının imzalanmasının Golani'nin yani Şara'nın da e, katılması zorunlu kılmış olabileceği belirtiliyor. Bu e, iptal dikkat çekiciydi değerli dostlar. Bu görüşmenin e, bu şekilde iptal e, edilmesini sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle detaylarını sizlere aktarmak istedim. E, Şam'dan yapılan açıklamalarda ülkedeki e, yeniden yapılanma süreci öne sürülüyor. Özellikle Almanya basında da konuya ilişkin anlaşmaya e, tepki iddiaları var. Alman basında yer alan analizlerde Golani'nin yani Şara'nın Almanya ziyaretini iptal etmesinin bir diğer nedenlerinin e, nedenlerinden e, biri de Mazlum Kobani'nin liderliğindeki S D G ile imzalanan son anlaşmaya yönelik içerideki tepkiler olduğu öne sürüldü. Çeşitli muhalif grupların ve aşiretlerin Kürtlerin kültürel haklarının tanınmasına ve idari özellik benzeri statülere itiraz ettiğini, Şara'nın bu krizi Berlin'den değil bizzat Şam'dan yönetmek istediğini belirtiyor. Öte yandan S D G Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin yarın Şam'ı ziyaret etmesi bekleniyor. Bugün gerçekleşmesi beklenen e, Şara ve Mazlum Golani görüşmesi Şam'daki hava şartları nedeniyle yarına ertelenmişti. Evet değerli dostlar, bu gelişmeler dikkat çekici. Özellikle Şara'nın Şam'dan kalmak istemesinin nedenlerinden birinin de e, Kürt haklarını tanımasından dolayı e, bu haberin yorumunda bu belirtiliyor. Bunun altını bu şekilde çizmek istiyorum değerli dostlar. Özellikle Kürt haklarının tanınmasını ve son S D G anlaşmasına Şam'ın içinden de tepkiler olduğu belirtiliyor ve Ahmet Şara'nın Şam'ı terk etmek istemediğini, bu süreci Şam'da kendisinin idare etmek istediğini e, yorumu bu haberin detaylarında yer alıyor. Evet değerli dostlar, geldik bir video haberimizin daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.